Merhabalar, Şeri'nin Şirin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle ağzınızda dağılan çok lezzetli bir susamlı çubuk tarifi vereceğim. Bunun için karıştırma kabımın içerisine 100 gram tereyağımı, oda ısısındaki tereyağımı ekledim. İsterseniz margarin de kullanabilirsiniz. Ve bunun üzerine şöyle yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir yumurtamın sarısını ekliyorum. Beyazını, yani akını üzeri için ayırdım. 2 yemek kaşığı yoğurt ekliyorum. 1 yemek kaşığı sirke ekliyorum. Ben üzüm kullandım. Elma da olur, fark etmez. Böyle 1 çay kaşığı tuz. 1 tatlı kaşığı şeker. Yarım paket kabartma tozu ve alabildiği kadar un ilavesinde bulunarak yumuşak kıvamlı bir hamur elde edeceğiz. Hemen yoğurmaya başlıyorum. Evet, hamurumu yoğurdum. Toplamda 2,5 su bardağı un kullanarak böyle yumuşak kıvamlı bir hamur elde edelim. Hamurumuzu yoğurduktan sonra şekilleme aşamasına geçelim. Şöyle hamurumdan büyükçe bir parça alıyorum. Elimde şöyle güzelce bir sıkıyorum. Ve şu şekilde yuvarlıyorum. İyice böyle kocaman uzatacağım. Fırın tepsisinin boyutu kadar incelteceğim. Ve bu şekilde hazırlamış olduğum hamurumu fırın tepsime yerleştiriyorum. Bakın bu şekilde fırın tepsime koydum. Bütün böyle hamurumu böyle parçalar alarak bu şekilde uzatarak tepsime yerleştireceğim. Yine bir kez daha göstereyim. Zaten oldukça kolay. Hem hamurun yapımı hem yapılışı oldukça kolay. Böyle aniden bir misafir geldiğinde ikramlık olarak hazırlayabileceğiniz çok lezzetli, bir o kadar da pratik, güzel bir tuzlu tarifi.
Bakın yine tepsime koyacağım. Hamurumun hepsini bu şekilde şekilledim. Şimdi üzerine yumurta akını sürüyorum. Yumurta akını güzelce sürdükten sonra şimdi üzerine şöyle yarı kavrulmuş susamımdan bolca serpiştiriyorum. Yumurta akı sürmemizdeki neden susamların güzelce yapışmasını sağlamak için. Böyle bolca serpin. Daha sonra tepside kalan susamları geri alıp başka bir tarifte kullanabilirsiniz. Bolca susamımı serptikten sonra şimdi şöyle hamurumu 4 parçaya ayıracağım ben. Çubuklarımı yani 4 parçaya ayıracağım. Siz istediğiniz büyüklüklerde kesebilirsiniz. İsterseniz 4'e de 3'e de bölebilirsiniz. Biraz daha büyük olsun derseniz veya bu boyutlarda da yapabilirsiniz. 2 parçaya bölerek. Kestikten sonra şöyle biraz düzeltiyorum. Hafifçe de aralarını açıyorum. Şimdi susamlı çubuklarımı 180 derece önceden ısıtılmış fan ayarlı fırında pişmeye gönderiyorum.
Susamlı çubuğumu fırından çıkardım. Yaklaşık benim fırınımda yarım saat içerisinde pişti. Böyle güzelce kızarsın. Hemen bir tanesini yakından göstermek istiyorum. O kadar lezzetli ki yemelere doyamayacaksınız gerçekten. Böyle ağzımıza aldığımızda adeta eriyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.